Bugün Şiran'dayız, şehit cenazesindeyiz. Piyade uzman e, onbaşı kardeşimiz İsmail Yazıcı'nın şehitlik törenine katılmaya geldik. Gümüşhane Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak. Tabii e, çok ayıp, üzücü bir şeyle karşılaştık. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in e, çelenge, yani cenazeye gönderdiği çelengi meczubun birisi vurup parçalamış. Utanmaz arlanmazlar. E, gö- çelengin görüntüsü bu maalesef. Şunu söylemek istiyorum kısaca. Bu memleketin sahibi kendisini hissedenler var. Bu memleket seksen altı milyonun memleketi. Herkes bu memlekette vatan evladı, kimse hain değil. Böyle provokasyonlarla insanları kutuplaştırarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Bu çocuklarımızın, bu gençlerimizin şehit olmasının müsebbibi olanların Allah kahretsin, perişan etsin. Ama onlara gereken ortamı, desteği, gereken şartlar oluşturamayanlara da lanet olsun, ne diyeyim. Şimdi kendi eksiklerini gidermek için Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef göstermeye çalışıyorlar. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Ama biz bu vatana, bu bayrağa bağlılığımızı sürdüreceğiz. Asla da yılmayacağız. Bunu buradan ifade etmek istedim.